Henüz 12 aylık olan Ada Bebek SMA hastalığıyla mücadele ediyor. Yapılan tedavilere rağmen hastalığı atlatamayan minik bebeğin hayatta kalması ve tamamen iyileşmesi için ABD'de bulunan ilaca ihtiyacı var. Ada bebeğin sadece 2 yaş altındaki bebeklere uygulanan tedavi için de 1 yıl süresi kaldı. İstanbul'da yaşayan aile, devletten SMA hastalığı tedavisinde kullanılan bu ilacın Türkiye'de de onaylanmasını ve SGK kapsamına alınmasını istiyor. Çocukları Ada için destek bekleyen Esra ve Kemal Çelik çifti, bir aylıkken tip 1 SMA teşhisi konulan çocuklarının sağlığına kavuşacağı ve diğer çocuklar gibi oynayabileceği günün hayalini kuruyor.
Avrupa'da da onaylanmış bir gen, şu an SMN1 genini direkt verilen bir gen terapi ilacı var, Zolgensma. Bunu 2 yaş altı bebekler için verdikleri için sadece bu gen terapi ilacına ulaşmaya çalışıyoruz. Türkiye'de onaylı değil çünkü. Biz istiyoruz ki tabii ki çocuğumuz kalksın, yürüsün, bisiklete binsin, koşsun, oynasın.
Anne Esra Çelik, SMA hastalığının çok zor bir hastalık olduğunu söyledi.
Gün geçtikçe bu hastalıkta kas yetileri, yani bizi ayakta tutan kaslarımız, yaşamamıza sebep olan kaslarımız gücünü kaybediyor ve bizi yaşama tutunduramıyor.
Adanın zamanla kaslarda güçsüzlüğe, yutma ve solunum problemlerine yol açan hastalıkla ilgili Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki tedavisi sürüyor.